Bitcoin'e bakalım. Hazır DXY grafiği de açıkken biraz tutarlı olsun olay. Hani geçen hafta şeyden bahsetmiştim ya, AT'ye gider gitmez gitmesi gerekir diye. ATH'de ne olacak diye bakmıştık. Yani grupta hep konuşuyoruz zaten. Şu gösterdiğim noktaya iyi bakın arkadaşlar. Franco, senin DXY grafiğin.
Şu anda o var zaten ekranda.
Ekranda o var. 87 noktası. Görüyorsun sen de değil mi? Buradayken Bitcoin 20.000 dolardı. Şuradan tepeden 103'lerden işte 87'lere düştü. Buralarda 20.000 dolara ulaştı. Şimdi 92'de 15.000 dolarda henüz. Aşağı kırarsa bu 87'yi falan zaten kıracak aşağı. Yani grafikte Franco da göstermiş. 60'lara falan gitmesi gerekiyor. O yüzden diyoruz sonsuz bir boğa gelecek. Yani bir noktadan sonra zaten geri dönülemez bir noktaya gelecek yani Bitcoin. Hani bu 20 binden 3000'e döndüğü gibi bir düzeltme falan olmayacak o saatten sonra. Şu hareket olduğunda.
Olabilir.
Yani tabii ki düzeltme olacak ama öyle %90'lık %80'lik bir düzeltme olmayacak. Onu unutun bunlar bu saatten sonra. Eğer olursa için içine etmezlerse.
Ama bir de şey var, 60'a geldikten sonra bir de DX'nin yükselmesi var. Şimdi o ne yapacak onu bilmiyoruz 2023'ten sonra. Yani diyelim ki 2022 sonunda boğa geldi, tamam mı? Hani şimdi bu attığım benim açının ne olacağını da bilmiyoruz ama 2023 başını gösteriyor açı. Açı biraz daha yaylanabilir. Hadi 2023 ortalarına geldi. O sırada Bitcoin 2022 sonlarında yeni tepeyi yapmış olsun. Ondan sonra da düzeltmeye girmiş olsun. Belki DXY kuvvetli çıkış yapacak. O zaman da duramaz karşısına zaten şey.
Tam o zaman
Bitcoin'de.
nasıl diyeyim? Değer değişimi başlayacak o zaman. Hani bir önceki videoda canlı yayında anlatmıştım. Haydi yarın Bitcoin'e geçiyoruz deseler para yok şu an. Hazırda basılmış para yok. Yani Bitcoin supply'ını karşılamıyor.
Ya o
Kriptonun supply'ını karşılamıyor. Hazırda basılmış kağıt paralar. O yüzden değer değişiminin hani yüzde kaçı geçecekse artık olabilmesi için zaten para basmak zorundalar. Yani o paralar basılacak, dijitalize edilecek Tether'la ya da işte normal bankalarla bilmem nelerle hani bir kripto supply'ını amorti edebilecek, hani onun yani emisyon mu denir ona, hani emebilecek bir para oluşturulacak.
Hı hı.
Ondan sonra artık biz hani biz de kriptoya geçiyoruz demeye başlayacaklar. Ama onun için işte para basmaları lazım. Yani para basacaklar.
Sübvanse.
He, sübvanse. Hani yani para basacaklar.
Sübvanse.
DXY 60'lara gelecek. Ondan sonra biz belki de orada şey diyecekler. Biz de kriptoya geçtik diyecekler. Komple kendi dijital paralarını yapacaklar. Yakacaklar kağıtları. Her şey dijital. Hani o da 2025'ten sonra mesela. Hani oradan sonra da şeye geçecek.
Bilmiyorum. O.
O çok uzun mevzu. Onu görür müyüz, göremez miyiz biz?
Aynen.
Yani o arada biz çıkmış olur muyuz bu kriptodan? Onu bilemeyiz. O çok büyük adamların hani oyuncağı oralar. Onlar onların ligi. Biz görür müyüz? Yani onu bilemem. O şey değil. Hani bizim derdimiz Bitcoin orta vadede ne yapacak? Yani uzun vadede ne yapacağı belli. 3.3 milyon dolar ana hedefi.
Aynen.
Yani 500 bin dolar olacak. Oraya kadar bekleyecek misin? Kim bekleyecek? Beklemeye gerek var mı?
Yok canım.
Çünkü o ne zaman olacağı belli olmaz.
Aynen.
Yani yarın da olabilir, 2 yıl sonra da olabilir o hani.
Aynen.
Sen orta vadede ne yapacaksın? O mesele. Hani şeyde kısa vadeli grafiğini açtım şimdi. Hani ne yapmaya çalıştıklarını anlatmaya çalışayım. Hani dün bir çaktılar aşağı 14 bine. Ya bunlar boğa sinyali hep. Çakmaya çalışıyorlar, olmuyor. Çakmaya çalışıyorlar, olmuyor. Hani çünkü grafik olabilecek gibi değil şu an. Bugün bir arkadaş içi filan dedi. İçiye yaklaşacak diye şey attılar. Hani evet yaklaşabilir içiye. Şu şekilde hani gelebilir. Ama ay sonuna kadar anca olur o. Hani zaman tutmuyor.
Ya 4 saatlikte yaklaştırırlar anca işi.
Anca 4 saatlikte hani günlük için erken. 4 saatlikte zaten yaklaşık hani grafik şeyi de vereceğim ben hani YouTube'dan, buradan o zor.
Erken.
Grafik dersi videoları da yapacağım. Onu hemen şimdi mesela başlatayım. Yani zamansal gider bu. Önce bir saatlikte yaparlar o işi. Bir şeyde yaptılar.
Aynen.
Hani bir saatlikte yaptılar. Yani önce bir dakikalıkta yapmaya başladılar zaten de bunlar. Yani sonra 3 dakika, 5 dakika, 30 dakika diye dönemeyeceği noktada artık bırakırlar ve orada da salınır zaten. Bir saatlikte yaptılar. Bir saatlikte işleri bitmedi hala bu adamların.
Yani olay günlük değil. Bir saatlikte içiye geldi.
Bir saat
Kırdı aşağı.
bulutu kırmış.
Tekrar yukarı çıktı şu anda bulutun üstüne.
Ha, bulutun üstüne sonra buluta kırmış.
Ve tekrar yeşil yaptı. Yani şu an bundan anlayacağımız bu adamlar bir saat çalışıyor. 4 saate bile geçmediler daha.
Tabii tabii. 4 saat en yüksek zaman dilimi şu anda bu düzeltme için.
Yani hani 4 saat sonraki iş.
Düzeltme de değil de işte yani.
Hani önce bir saatte işini bitirecekler ki işlerini bitirecekler. Sonra 4 saate geçecekler.
Tabii.
Ondan sonra günlüğe geçecekler.
Tabii.
Hani büyük ihtimalle o da hani günlüğe geçtiği nokta şuralar falan olur işte.
Bir de şey açsana bak. EMA 21 açsana şeyden.
Bende yok o, sen at onu. Bende EMA'lar yok.
Şeyden normal EMA yaz şeye.
Ya silmem gerekiyor şeyleri. Sen at, sen seninkinden bakalım.
İyi tamam. Şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi hani daha önce moving average işte hareketli ortalamalarla uğraşmayan arkadaşlar varsa EMA dediğimiz şey normal moving average, SMA diye de geçiyor. Bir de EMA var. EMA 21 özellikle haftalıkta tam bir boğa sinyali. EMA 21'in üzerinde kapattığı, şimdi atınca iyice anlaşılacak. Tamam. EMA 21'in altına düşmüyor. Şeyden başlıyor. 2015 Ekim'den, yani ikinci dibini yaptıktan sonra sana atıyorum şimdi. Ve 10.000'den beri, ben hatta grupta demiştim 10.000'den beri boğadayız diye. 10.000'den beri, hatta 9.000'den beri EMA'nın üstünde. Sana ben attım şimdi Aztek.
Hı hı. Gördüm.
Şimdi bu EMA'dan ne kadar uzaklaşırsa, mıknatıs gibi düşünün, aynı işi bulutu gibi düşünün. EMA'dan ne kadar uzaklaşırsa o kadar da geri çekmeye çalışıyor EMA. EMA yani.
Ama orada şöyle bir olay var.
Buradan
Araya giriyorum. Şu grafikten de bak. 300 dolardan başladı, EMA'ya bakın.
tabii tabii. Bak
Dikeyine onu yapması lazım.
tabii.
Hani yani şu kendine çekme olayı daha başlamadı.
Yani o parabolik
Hani bu daha artacak, artacak, artacak. Ondan sonra artık 100 bin dolarda mı olur, 500 bin dolarda mı olur ona bakacağız.
yok.
Hani buralarda daha başlamaz kendine çekme.
Şu 370 dolar civarına bir bak. 370 dolar civarına EMA değiyor. Evet.
Ben de şeyle mouse'la gösteriyorum orayı sanki sen görüyor musun gibi.
Tamam, görüyorum ben.
Şimdi 370 dolarda EMA'ya geliyor. Ondan sonra bir çıkış yapıyor. Kaç? 700 dolarlar. 700 dolarda yine EMA'ya çekiyor bu sefer. Zaten son şeyde hani 3000 dolardan sonra artık EMA'ya değmiyor bile. Orada tam bir parabol yaptı. Şimdi esas konu şu. Şu noktada ne zaman EMA'ya gelecek? 17.000'de mi EMA'ya gelecek? 17.000'de mi 12.000'e gelecek? Şimdi o EMA'ya bir şekilde bunu değdirecekler. Ama ne zaman?
İşte o zamanı bilemeyiz.
Hani şu anda tabii
Hani şu an orada şöyle bir püf noktası var.
bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. 11.500'de şu anda EMA. EMA 21 11.500'de.
Tam tam orada şöyle bir püf noktası var.
Haftalık bakıyoruz zaten buna. Günlük bakarsan 144 yapıyor.
Başlangıçta EMA fiyatı çekmez. Fiyat EMA'yı çeker. Ya şu an eğer boğa başladıysa, hani haftaya başlayacak diyorum ya.
Tabii EMA'ya çekiliyor.
Hani artık bu EMA'yı fiyat yukarı doğru çekecek. Şuradaki gibi.
Tabii o da var. O da var, doğru.
20-21 binde artık EMA çıkmış olacak şeylere, o 16-17'lere 20-21 binde çakacaklar aşağı. Şurada olduğu gibi.
Heh.
EMA'ya dokunduracaklar. Ondan sonra fiyat tekrar çıkmaya başlayacak.
Aynen.
Bu EMA'yı tekrar kendine çekmeye başlayacak.
Evet.
Artık
Ya tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan olayı gibi bir şey aslında bu yani.
ha, fiyat çekemediği noktada hani zaten EMA çekmeye başlayacak. O zaman kırdırıyor EMA kendini zaten.
Tabii. Şeyde olduğu gibi bak.
Kırdırıp EMA'ya süründüre süründüre gidiyorlar ama şu hani şey daha henüz başlamadı olay.
Yani aslında başladı da daha başındayız yani.
Tabii başı daha çok.
Hani çok başındayız daha. Bak yani o 370 dolar seviyelerindeyiz biz şu anda. 370 mi orası? Bir saniye. Şeyden iyi gözükmüyor. Pardon, 590 dolar seviyelerindeyiz şu anda. 590. Daha önce 370 demiştim. 370 değil, 590. Yani ikinci EMA'ya çekilişi yaşadık. Bir EMA'ya çekildik çünkü önce.
Tabii bir bakın şurayı çekti. Şunu.
9000'de çekildik.
Şeyi de çekti.
Yani
Pardon, bir dakika bir dakika. Bak şurayı çekti. 300 500 arası yok. 200-300 arası çekildi. 700-500 arası çekildi şurası. Şimdi şuradayız.
şu anda
900-500 arası.
yok şeydesin şu anda.
Hani şu hareketler.
Şey grafiği, kendi grafiğindesin şu anda.
Yok tamam, ben anlatıyorum şeyden.
Ha.
950 7 volatile zamanı işte hani manyak edecekler şimdi.
Evet.
Yani görünen.
Tabii tabii.
Atıyorum 19.000 olacak, 17.000'e düşecek. Ne oluyor? 16.000'e düşecek. Oradan çıkacak tekrar 18.000'e. Yaptılar işte, yapıyorlar aslında şu anda kısa zaman dilimlerinde. Burada sadece haftalıkta yapmışlar bunu. Yapabilirler mi haftalıkta onu şu an için bilemeyiz. Yani çünkü fiyat büyüdü.
E, şey,
Yani 900 dolarda o hareketi yapmakla bir 15 bin 20 bin dolarda bu hareketi yapmak kolay iş değil yani. Hani günlükte deneyebilirler onu.
bir şey bir şey söyleyeyim hani şu an için değil ilerisi için söylüyorum. Mesela nasıl 3000 dolarda 1900-2000 dolara çektiler. Yarın bir gün 30 bin dolarda 20 bin dolara çekecekler bunu. 50 bin dolarda 30 bine çekecekler. Yani yüzde baktığında
Tam onun için işte erken, hani erken dedim, hani 3000 dolarda o hareketi çok rahat yaparsın.
tabii tabii şimdi değil.
Orada çok adam batmaz. 3000'den 1000'e indiğinde. Şimdi rakam küçük ama 30'dan 20'ye o hareketi yaparsan yarısı batar.
Yüzde olarak yapacaklar.
Ya da intihar eder. Hani şimdi 1000 dolar girmek farklı, 1000 dolar hani 3000 dolar girip BTC almak farklı. Bir BTC battı mı o?
50 bin almak başka.
Battı mı o? Dersin tamam battı. Ama 30 bin dolar girip almak farklı.
20 bin dolara indirmeleri.
Hani bir ilk canlı yayında demiştim hani FED BitMEX'e operasyon yaptı. Ondan sonra basın açıklaması yaptı. Bu iş böyle yapılmaz dedi demiştim ya. Grupta atmıştım o basın açıklamasını. Yani başkanın ne dediğini, o CTTT komisyon başkanı. Bu iş böyle yapılmaz dediği o.
Hı.
3000'de yaparsın onu. Kimsenin canı yanmaz. Hani adam der 3000 dolar batırdım. Ama 30 bin dolarda o hareketi yaparsın, o herif intihar eder. O yüzden bu iş böyle yapılmaz. Bu bir marketse o hareketi yapmaman lazım. İntihar eden adam olur.
O zaman ciddi bir parabol de göremeyiz biz. Bir de o da var.
Yani bunu arttıracaklar öyle.
Yani eğer parabolik çıkacaksa eğer bu parabolik çıkacaksa daha önce olduğu gibi 2017'de olduğu gibi aynı açılarla çıkacaksa yapmak zorunda adam bunu yani. O EMA'ya getirecek.
Hayır yapmak hayır işte fiyat EMA'yı çekecek.
Hani 50 binde de
Hani daha şeyde olacak hareketler. Geçen şeyde mesela doktor şey der, fragmandı o der. Bu hareketleri fragman. Ne yaptan?
ya tamam yani deneydi.
Hani %90 düşürdüler, %80 düşürdüler. Bir sonraki boğada, yani önümüzdeki boğada, olası boğada %90 düşüremeyecekler geri dönüşünde. Çünkü artık kullanılabilir olacak. En baba hani ayının ayısında %78'e indirebilirler. Bakın %84 falan, %84 falan düştü.
Olabilir.
Yani o aradaki %10 bayağı X fark ettiriyor. Atıyorum 10 binden 4 bine düşüyor.
Hani %84 düştü gözüküyor ama hani o %78 ile %84 arası iki kat zaten. Yani 8000'den 4000'e düşüyor.
Tabii.
Onu öyle düşünün.
Şimdi şöyle bir şey.
Onu yapamayacaklar. En baba ATH'den %78 indirebilecek. Aklı başında bütün coinler onu yapıyor. Hani BNB onu yaptı, Link onu yaptı. %78 ki onu bile beklemiyorum ben. İlk etapta. Hani birkaç tur sonra anca olur. İlk düzeltmelerini hep %38'lere yapacaklar.
Şimdi bak logla şey farklı ya, lineer olayı farklı. Bak bir grafik attım şimdi. Bir tane daha atacağım. Daha önceki şeyden yapılan düzeltme için. Yani aslında yaptığı log olarak hani logaritmik baktığımızda %38 yaptığı düzeltme bu. Aslında çok basit bir düzeltme. Hani 20'den 3000'e gelişini biz hani bizim için çok önemli bir şeymiş gibi görüyoruz.
Hı hı.
İşte %80 düştü falan diye. Aslında grafik üzerinde baktığında çok normal yani. Hani anormal bir durum yok.
Tabii tabii.
Bak bir tane attım, bir de şeyi atacağım. Daha önceki düzeltmeyi atacağım şimdi. Hani nereye geldiğini görmemiz için. Nereden döndüm? İkisi %38'den, bir saniye. Tamam. Tabii yayın daha geç geliyor. Sen açmadın herhalde daha.
Ben açtım ben açtım.
Sen açtın da bizde gözükmüyor. Tamam, ikinciyi de attım. Heh. Bu logaritmik zaten. Yani şeyle bakamıyorsun zaten buna. Normal lineer bakamıyorsun 200 dolardan gelene.
Hı hı.
Şimdi %38'den döndü. Baktığında grafiksel olarak hani 20'den 3000'e geldi eyvallah ama hani ortada ciddi bir anlamda bir ayı yok yani baktığında.
Bir düşüş ya Bitcoin zaten hani senle de anlaşamadığımız Bitcoin'de ayı yok. Ayı piyasası yok. Yani 1 dolardan 20 bin dolara çıkmış bir coin 3 bin dolara düşmüş ondan sonra hani altcoin'ler öyle mi?
Yok o konuda anlaşıyoruz.
Değil. Altcoin'ler işte 0.5'ten çıkmış işte 20 dolara gelmiş, oradan tekrar 0.5'e gelmiş.
Altcoin'ler bizim derdimiz.
Aynı oranda bakarsan o düzeltmeye hani Bitcoin 1 dolardan çıkmış olması lazım. 20 bin dolara gelip tekrar 1 dolara gelmiş olması gerekiyor. Bitcoin'de ayı yok.
Tabii tabii canım.
Bitcoin hep boğada. Bitcoin'de herhangi bir sıkıntı yok.
Ya onda mutabıkız. Biz altcoin'de olduğumuz için bizim derdimiz.
Sorun altlarda hani onu da ben önceki yayınlarda hep anlattım neyin ne olduğunu.
Bak.
Bitcoin'de fırsat kaçtı. Hani FED dedi, bitti olay.
Tabii.
Olay bitti. Yani bunu artık bu şekilde sert hareketlerle oynamayın dedi. Adamları istifa ettirdi. Bitcoin artmaya başladı. Bu çok net görülüyor zaten. Hani oynamayacaklar artık bununla, tıkır tıkır yavaş yavaş arttıracaklar.
Bak şimdi 1200 dolardan 1200 dolardan 200 dolara geldiği grafik şimdi açık. Ne kadar hani baktığında bir şey yok ortada. Çok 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 normal. Hani bir önceki seviyenin hani şu 200 dolar olduğu seviye var ya, 3 dolardan 200'e geliyor, sonra 100'e düşüp oradan 1200'e geliyor.
Hı hı.
Bir öncekinden destek almış gibi ve hani şeyler bu dikler, fitiller de öyle aman aman bir fitil değil yani, diplere kadar inmiyor.
Ya Fed onu dedi işte, hani ben hani şimdi altları hala baskılarlarsa bir dahaki haftadan itibaren hani altcoin borsası, en büyük altcoin borsası CZ'ye hani operasyon yapılır dediğim o.
Aslında hani baktığında
Fed dedi ki bu grafiği ben çizmedim kardeşim. Çizmeseydiniz öyle, bana ne? Bu grafiği böyle çizdiysen bunu destekleyeceksin diyor. Çizmeseydin, getirmeseydin onu 20 bin dolara beni alakadar etmez.
ya olabilir.
Orada milyonlarca adam var. Parasını yatırmış. İşte bir şeyler bekliyor. Orası da bir ekonomi. Çizmeseydin bu grafiği böyle diyor. Kriptonun market maker'ına. Ha bu grafiği böyle çizdiysen de ona göre davranacaksın diyor.
Vallahi
Ona göre davrandılar.
altcoin'lerin çok umurlarında olduğunu hiç düşünmüyorum ben aslında.
Hayır, bu coin'lik değil bu.
Hani
Bu market.
tamam,
Market cap'le alakalı. Bu grafiği böyle çiziyorsan bunu destekleyecek bir şey bulacaksın. Git yeni coin mi çıkartıyorsun? Eskileri mi destekliyorsun? Ne yapıyorsan yap kardeş. Beni alakadar etmez diyor Fed. Ben demedim sana bu grafiği 20 bin dolara getir diye.
olabilir.
Ha yok ben scam'im diyorsan, ben altları desteklemem. Bana ne, ben sadece Bitcoin'e bakarım diyorsan alıyor işte içeri. <laughs> Acımadan alıyor yani. Bulurlar yani.
Öyle.
Yok bunu böyle çizmeyecektin. Kim der sana 20 dolara getir diye bunu? 20 dolardan 3000'e çakmayı biliyorsun.
Aynen öyle.
Demek ki çakabiliyorsun. O gücün var demek. Ya kim dedi 20'ye getir diye? Onda yapsaydın o hareketi. Fibo'ya uygun gitseydin. Hani 1, 3, 5, 8 diye gitseydin. Sen pata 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 diye 20'ye kadar gittin. 21'e bile getirtmedin. 21'de çaktın aşağı. Yapmasaydın onu. Yaptıysan bunu o zaman ona göre hareket edeceksin diyor. O zaman sen gerçekten bir ekonomisin, önüne bakacaksın diyor.
Önümüzdeki
Atla.
aylarda belli olur o.
Aynen.
Hani önümüzdeki 2-3 ayda belli olur. Bir de ondan sonra
Yani şu hep diyorum 20 bini kıramazsa zaten hani burada altlarla kırması lazım. Oradan o zaman Fed'in dediğine geliyoruz işte. Bunu buraya niye getirdin? 20 bini.
dur bakalım.
Bakacağız.
Yalnız şu şey şu andaki bulunduğu seviye ister 14 olsun ister 13 olsun. Yani haftalık kapanışı zaten bugün yapıyor. Kapanış olarak baktığında gerçekten hani 3 sene sonra en büyük kapanışı yapıyor yani. 3 sene geçmiş aradan.
Yani şimdi haftalık grafiği açtım.
Aşağı yukarı.
Yani haftalık grafikte de herhangi bir kapanacağım, ben hani düşeceğim şeyi yok.
Yok.
Gayet şey hani düşemez mi? Düşer. Hani nasıl diyeyim?
Buradan buraya iner 13.600'e. Hani 11, 12'ye iner.
Tabii.
Ama 6, 12, 6 falan buralar gitti artık. Bitti. Hani yani bitmiş olmaz.
Bir şey olması lazım.
Buralara gelirse zaten scam. Kripto scam.
Tabii.
Yani şu haftalık mum gelemez buralara. Hani böyle bu inemez. Yani inişe geçemez bu. Hani bunu çıkartmaları lazım ki biraz yataya gitsin.
16-17
Hani buradan şu şekil inemez bu. Şöyle. Bu zor. Daha buradan gelirse bu kırar zaten bunu.
yani eğer 2021'e doğru 20K'yı geçmeyecekse bu, hani AT'yi kırmayacaksa şu anda 16.300'de kırmamaları lazım.
E tabi.
16.300'ü kırarsa AT'ye gider o, durduramazsın onu. Kaçta şu anda? Ona kapanış 16.200 falan işte. 16.200'ü kırdırmamaları lazım. Eğer 2021'e kadar AT planları yoksa.
Şimdi
Yani 2021'e kadar AT planları varsa o da şu demek oluyor. Hani zamansal bakıyordum ya ben grafiğe.
hı.
Zamansal açısal. 2022 başlarında da biz 2017 sonunu yaşamış oluruz diye düşünüyorum. Eğer sene sonuna 20K zorlanırsa. Ki belki 2022'yi bile bulmaz bu sefer. Çünkü şeyde 2017'de
Yok hani sert ve yukarı hareket etmek zorunda. Şu an şimdi çizilmiş grafiği açtım size. Bunu çok önce paylaşmıştım böyle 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 gidecek diye. Bakın hani görüyorsanız orada gidiyor. Şurada bir üçgen var, tamam mı? Bunu yukarı kırdı. Biraz belki erken kırdı. Şurada hani kırabilirdi ama ya ona gerek yok.
bir işi kapatsana işi.
Kapadım içi. Yani şunu kırdıktan sonra zaten bir tane gitmesi lazım bunun yukarı. Gitti, ikinciyi yapacak. Hani şöyle aylık açayım. Yani bunu aylıkta kırdı olarak bakın. Şu üçgeni. Hani bu ay bir AT denemesi gerekiyor bunun. Bu ay.
Yani
Hani
ya bak işte
o şey değil, olmazlık bir şey değil. Hani ilk canlı yayında demiştim.
doğru olur.
Şu mumu böyle kapatırsa bir sonraki mum ya çakılır aşağı ya da bu mumun 3 katı kadar gitmeye çalışır. Gider mi bilemem bunu hani. Ama bu ay derdi bu bunun. Öyle söyleyeyim size. Hani yaklaştırayım. Tekrarlıyorum. Canlı yayın, ilk canlı yayında bu mumu şu şekil kapatırsa bir sonraki mum ya tam tersi iner Ya da yukarı bunun en az 2 katı kadar gitmeye çalışır demiştim. Bunun yani bu ayın tek derdi o şu anda. ATH'ye gitmeye çalışıyor. Gider gidemez onu bakacağız. Derdi o. Gidemezse bir sonraki ay gidecek. Çünkü hani bu burada kapatırsa bu ayı bir sonraki ay da inemez aşağı. O zaman hiç inemez aşağı. Öyle bir sorun var. Ama bu ayda burada duramaz bu. Yani çünkü çok kritik yerde. Hani haftalık olarak baktığında çok kritik yerde.
Tabii.
Hani bu hafta iner, hani bu hafta iner aşağı.
Tam şeyin Fibo'nun altı.
Atıyorum 13.800'e iner ama gene çıkar. Yani bu ay burada duramaz bu.
Evet.
O yüzden bu ay AT'ye gitmesi gerekiyor. Şeyde grupta atmıştım ne yapmaya çalıştıklarını. Hani şu tarz bir hareket yapmaya çalışacaklar büyük ihtimal. Şu göstermeye çalışayım. Şu bölge
Ses mi gitti?
yok 17.000 ve 16.000.
Ha.
Şu bölgenin üstüne atmaya çalışıyorlar. Şuranın. Yanlış yaptım. Yani şurada hareketini yapacak. Şuraya üstüne atarsa zaten bitmiş oluyor. Hani
16.200 üstü işte.
şöyle bir hareket yapabilir. Çok sıkıntı değil bu. Şurada zaten altları götürecek bu hareketi yaparsa. Şu hareketi yaparsa da altları götürecek. Yani AT'ye deneyip AT'den 17'ye destek yapmak. Yani dertleri şu aslında onların bu ay. Şunu sileyim. Daha net anlayacağınız.
14'ü destek yapıp
Bu ay şu hareketi yapmak. 14 destek değil. Şu hareketi yapmak dertleri bunların. Çünkü en olası alt boğa sezonu bu.
yani.
Hani şunu da yapabilirler ama hani haftalıkta zor bu hareketler.
İyi de 20K'yı kırıp da yukarı çıkmaya başlarsa altlar hareket etmez ama.
İşte altsız gidemez şeye. O yüzden bunun bir yerde altlara izin vermesi gerekiyor.
Tabii. Aynen.
Bu hafta sonu işte Cuma günü birazcık izin verdi. Toparladılar. Şimdi yavaş yavaş altlara geçiyoruz beyler. Altlar birazcık toparladı. Şimdi Bitcoin bir güvenli limanına daha gidecek buralar. Burada artık başlar. O da bu önümüzdeki hafta olur.